Ekranların en çok sevilen magazin programı Gazete Magazin'den herkese merhaba. Sadece havaların değil, magazin gündeminin de oldukça sıcak olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Birbirinden önemli haberler, dumanı üstünde taptaze görüntüler ve sadece Gazete Magazin'de izleyebileceğiniz özel dosya konularımızla dop dolu bir program sizleri bekliyor. İlk haberimize geçmeden önce gelin bu hafta bizleri neler bekliyor kısaca bir
Mahsun Kırmızıgül müziğe ara verdiği için pişman mı?
Yeni yeni kendimi bulmaya başladım ve yeni yeni düşünmeye başladım.
Aleyna Tilki, Uzi ve Mustafa Sandal arasındaki sahne sırası polemiği hakkında ne yorum yaptı?
Zaten hak eden bir, biri varsa muhtemelen. Siz ne, ne nasıl bir şey arıyorsunuz
Bir şey aramıyoruz.
Hülya Avşar'ın sözleri Uzi'yi kızdıracak.
İşte bazen hadlerini bilmiyorlar.
Tuğba Büyüküstün sosyal medyada gündem olan videosu hakkında neler söyledi?
Zaten söylemek istediğimi söyledim.
Atiye ve eşi Erol Sebepçi ikinci çocuklarına verecek ismi ilk kez açıkladı.
Belli.
Kıbrıs'ta Yıldızlar Geçidi. Yavru Vatan'da düzenlenen görkemli ödül töreninde neler yaşandı?
Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'dan bu ödülü almak benim için büyük bir onur ve mutluluk.
Yaşar İpek'ten müzik camiası hakkında çok konuşulacak açıklamalar.
Dinlemeye tahammül edemedim.
Soral ve ikizinin paylaşımı gülmekten kırdı geçirdi. Ebru Gündeş Antalya konserinde nasıl elbisesinin azizliğine uğradı? Nazan Öncel evlilik teklifine verdiği yanıtla nasıl herkesi şok etti?
Arkasına bakmadan kaçıyor. Kim olsa kaçmaz mı abi ya? Adam haklı.
Sosyal medyanın nabzı gazete magazinde atıyor. Yıllar sonra Bodrum'da ortaya çıktı. Rafet El Roman kendisinden yirmi dört yaş küçük sevgilisiyle tatilin tadını nasıl çıkardı? Mehmet Erdem sahnede eşi Vildan Atasever'e nasıl romantik bir doğum günü sürprizi yaptı?
Alkışlarım size geri dön.
Dönümü kutlamasında dobra dobra yanıtlar.
Ne kadar saygı duyarsak o kadar sevgi görürüz.
Kardeşleri Nida Ünsal ve Haktan'la görüşüyor mu?
Aile içinde böyle şeyler, hani bir araya gelememezlik.
Müzik camiasındaki sahne kıyafeti polemiği hakkında ne düşünüyor?
İyi bir solist, iyi bir ses. Hı hı. Niye soyunmaya ihtiyaç duyar?
Haftanın en çok dikkat çeken sahne performansları Gazete Magazin'de.
Sana değil.
Havalimanında bineceği aracı karıştıran ünlü şarkıcı kim? Justin Bieber ve eşinin romantik akşam yemeğinde neler yaşandı? Dünyada magazin gündemine damgasını vuran olaylar Gazete Magazin'in Hollywood
Hangi ünlü nerede görüntülendi? Kim kimin hakkında neler söyledi? Haftaya hangi polemikler damga vurdu? Magazin gündemindeki en sıcak haberler Gazete Magazin farkıyla ekranlarınıza geliyor.
Kırmızıgül müziğe ara verdiği için pişman mı?
Yeni yeni kendimi bulmaya başladım ve yeni yeni düşünmeye başladım.
Aleyna Tilki, Uzi ve Mustafa Sandal arasındaki sahne sırası polemiği hakkında ne yorum yaptı?
Zaten hak eden bir, biri varsa muhtemelen. Siz ne, ne nasıl bir şey arıyorsunuz şu an?
Bir şey aramıyoruz.
Hülya Avşar'ın sözleri Uzi'yi kızdıracak.
İşte bazen hadlerini bilmiyorlar.
Tuğba Büyüküstün sosyal medyada gündem olan videosu hakkında neler söyledi?
Zaten söylemek istediğimi söyledim.
Atiye ve eşi Erol Sebepçi ikinci çocuklarına verecek ismi ilk kez açıkladı.
Belli.
Belli, evet.
Haber nerede? Gazete Magazin orada. Magazin dünyasından en sıcak haberlerle hazırladığımız capcanlı, heyecanlı, keyifli mi keyifli bir haber turuna hazır mısınız? Etiler'deyiz. Sahne kıyafetleriyle her zaman fark yaratan Derya Uluğ, gündelik yaşamda da son derece şık bir şekilde çıkıyor karşımıza. Kısa bir süre önce çıkardığı albümün geri dönüşlerini soruyoruz hemen.
Geri dönüşleri çok güzel. Herkes başka bir şarkıyı seviyor. İşte bugün favorim bu diyorlar, sonra bugün değişti bu diyorlar. Beni mutlu ediyor bu açıkçası. Hem de şaşırtıyor yani. Hem aslında kafa karıştırıyor bizim için de.
Evet.
Zor bir şey oluyor bir sonraki klibi çözme açısından. Ee, ama çok tatlı, çok güzel gidiyor şu an.
İkinci klibi hangi parçaya çekeceksiniz acaba Derya Hanım?
iki üç tane aday var. Ee, çünkü onlar sürekli şeyleri değişiyor. Ee, biri bir üste çıkıyor, diğeri bir üste çıkıyor nefesten sonra. Ee, onlar arasında gidip geliyoruz.
Harbiye sahnesine nasıl hazırlanıyorsunuz peki?
Birçok yerde yapmak istediğimiz ama yapamadığımız prodüksiyonları, şovları, özel bir repertuarı orada e, sunacağız. Ee, İnşallah bu arada çok sağlam hazırlanıyoruz. Albüm çıktıktan iki gün sonra e, Çeşme'de düştüm. E, ve mermere çarpıp suya düştüm tekrar.
Havuzda oluyor.
Evet, aynen. Ee, teşekkür ederim. Başımın arkası yarıldı. hemen, İki gün sonra Evet, yani normalde biz bir kutlama falan yapalım diye düşünürken Allah'tan hastane yakındı.
Albümden hemen sonra da nazar değmiş. gerek.
Ee, hemen hızlıca müdahale ettiler. Dikişler atıldı. Çok şükür daha ciddi bir şey yok ama e, korktuk bayağı bir kan kaybedince.
Turumuza Etiler'de devam ederken bu kez Aslan Güner ve Gülsim Ali'yi görüntülüyoruz.
Uzun, Uzun zamandır oldu. Buluşmak istiyorduk, bir türlü denk gelemedik aslında.
Senin iş tempon yüksekti. Ben şehir dışındaydım biraz.
evet.
Bugün kavuştuk. Sizlerin önünde oldu.
Bugün dedikodu günü olmuş.
Biraz,
biraz öyle. öyle olacak, birikmiştir.
Genç oyuncular arasında böylesine dostluklara pek rastlayamıyoruz. Bunun ne da yollarınızı ayırdığınız arkadaşlıklarınız var mı?
Ya şöyle bir şey oluyor bizim piyasada. Mesela işte bir işe başlarsın, yanlışsam yani sen de mutlaka yaşamışsındır. Bir işe başlarsın ve çok samimisindir çünkü her gün birliktesin. Ee, ailenden çok iş arkadaşlarını görüyorsun ama sonra iş bitiyor, arkadaşlıklar bitiyor. E, bir bakıyorsun, aynen öyle, tam öyle takipten çıkmalar.
İkinci gün takipten çıkıyorlar.
Yani bu tarz şeyler çok görüyoruz ya.
Olabilir. Ya olabilir evet.
E, bazı, evet.
Ya kimse de kimseyle hani devam etmek de elbette zorunda değil.
Yine Etiler'deyiz. Sahnelerde görmeye alıştığımız Seçil Gür'ü bu kez bir uçağın içinde pilot koltuğunda görüntülüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Etiler'de bir uçağın içinde görüntülüyoruz.
Ben de bugün dedim ki her gün sahne olmaz. Bugün de uçağa bineyim dedim.
Uçağın Etiler'de olmasının sebebi ise bir kuaförün müşterilerinden birine beş milyonluk uçağı hediye edecek olması. Uçak fobiniz var mı Seçil Hanım?
Var, yükseklik korkum var benim. Ee, gerçi Fethiye'de atlamıştım iki bin sekiz yüz metreden ama yaptığım en büyük aptallıktı yani. Bir daha olsa bir daha yapmam.
Peki size çıkmasını ister misiniz? Uçak çıksa ne yaparsınız?
Yani e, satıp bağışlamak için isteyebilirim ama kullanmak için asla.
Yusuf Yalmancı güzel şarkıcıya fobisini yenebilmesi için kısa bir uçuş eğitimi de verdi.
Uçağın yukarıya kalkmasını, aşağı inmesini sağlıyor.
Joystick. Hı hı.
Zaten oynattığımızda kanatları göreceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Sağa sola yaptığımızda da diğer kanatların oynadığını göreceksiniz.
Hı hı.
Güzel oyuncu Jessica May'e bir alışveriş merkezinde elinde kitaplarla rastlıyoruz.
Ee, yeni proje için işte ben tarih çok meraklıydım hep çocukluğumdan beri. Şimdi e, daha da meraklıyım çünkü çok geçmişe gidiyor e, çekeceğimiz proje, işte hikaye.
Eşinizin memleketi Rize'ye yaptığınız ziyarette neler yaşandı acaba?
Nasıldı?
Memleketime gittim.
Memleket Rize nasıl?
<laughs> Artık çayele gittim.
Seviyor musun?
Çok seviyorum. Yazda başka oluyor işte Karadeniz. Yani kışın farklı, yazın başka bir güzeli var. Ee, çok gezdik yaylalara, ee, gittik. Köpeğimiz var orada işte. Bizim burada İstanbul'da sokaktan sahiplendiğimiz köpeğimiz var. O şu an orada Rize'de, e, kayınvalidemle bahçede çok mutlu bir şekilde yaşıyor. Onları da e, hasret gider, gittik. Ve hasret, hasret giderdik.
Hasret giderdik.
<laughs> Evet, Türkçemde e, şey oluyor. Ondan sonra işte e, bol bol böğürtlen yedim. Muhteşem bir şey. Yolun ortasında böyle her yerde meyve var yani. Ne kadar muhteşem bir şey.
Bir Brezilyalı olarak siz de sıcaktan etkileniyor musunuz acaba Jessica Hanım?
Sıcak konusunda hiç beni yormuyor, şikayetçi değilim.
Şikayetçi değilim.
Ee, soğuk, evet sıcak, soğuk. Ben sıcağa yanayım çünkü bence hayvan, dışarıda kalan insanlar ve hayvanlar e, kışında daha çok acı çekiyorlar. O yüzden sıcak olunca daha çok mutlu oluyorum. Daha rahat böyle oluyorum.
Gülşen oğlu Azur Benan'la alışverişteydi. Başarılı şarkıcı gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı.
Çoksa konserle ilgili konuşsaydık Harbiye'deydiniz. Pembe saç stiliniz de çok sevildi.